Cenab-ı Hak müminin de kafirin de mükafatını daha dünyadan başlatır. Aşama aşama, kademe kademe onu daha güzeline götürür. Dünya kabir, mesela kabir dediğimiz yer yani o toprağın altı değil. Oraya beden girecek. Kabir dediğimiz berzah alemi, ruhların buluştuğu mekan. Ehli iman için alemi berzah dünyadan çok muhteşem bir yer. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir insan kıyamet kopana kadar berzah alemini gezse bitiremez buyuruyor. O kadar muazzam ve muhteşem bir yer. Ameli güzel olanlar orada buluşup kavuşup muhabbetlerini yapacaklar. Sabah ve akşam diyor cennetteki yerleri onlara gösterilir. Hadiste geçiyor. Şehitler ve peygamberler onlar sabah ve akşam cennete bir girip çıkacaklar. Ama normal ehli iman sabah ve akşam cennetteki yerleri onlara gösterilecek. Alemi berzah dediğimiz kabir dünyadan çok ileri, cennetten çok geri bir yer. Yani Cenab-ı Hak aşama aşama, kademe kademe mükafata götürürken ehli küfür ve dalalet için tam tersi. Dünya onun cenneti, ölüm ayrı bir azap, berzah kabir ayrı bir azap, mahşer ayrı bir azap, cehennem külli azap. Cenab-ı Hak öyle bir azaptan, öyle bir akıbetten hepimizi muhafaza eylesin.